Ülkesini seven, yurtsever arkadaşlarımızla birlikte, yol arkadaşlarımızla birlikte bugün Beykoz'un sokaklarındayız. Otağtepe'ye doğru yürüyoruz. İyi ki Cumhuriyet var. İyi ki yüz yıl önce milli mücadeleyi başlatan, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu kutlu yürüyüşü bize bu gururu yaşatan tüm silah arkadaşlarını saygıyla, sevgiyle anıyoruz. Bizler var olduğumuz sürece bu emaneti en iyi şekilde gelecek nesillere taşıyacağız.
Her yerde görüyorum sizi ve çok hoşuma gidiyor.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Cumhuriyet'in yüzüncü yılı kutlu olsun. İyi bayramlar.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa.